Bu hali görünce üzüldüm, ağlıyorum. Ey vatan, nereye gidiyorsun? Ey Fatih, kalk gör bu halini, çocuklar ne haldedir?
Başörtümden gitme şu zalim eli.
Yazıklar olsun! Fransız askerleri değilsiniz siz! Fransız askerleri değilsiniz siz!
15 Temmuz'dan sadece 10 gün sonra Erdoğan bütün liderleri külliyede toplamış.
Sayın Cumhurbaşkanı bizi oraya davet etti. Ben de ilk defa Beştepe'ye gittim.
İçlerinde Kılıçdaroğlu da var. Erdoğan sözü Kılıçdaroğlu'na veriyor.
Cumhurbaşkanı değerlendirmede bulundu. Sonra da en fazla milletvekiline sahip olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına söz verdi. Bir değerlendirme bekleniyor. İlk cümlesini söylüyorum.
Nedir efendim?
O da şudur. Kadıköy'de 5 tane İmam Hatip Lisesi var. 6.'yı açmanın bir manası yoktur.
İşte Kılıçdaroğlu'nun zihin dünyası. Bu adamın ülkeyi yönettiğini, Amerika'yla, Rusya'yla diplomasi yürüttüğünü hayal bile edemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti jeopolitik olarak dünyanın en önemli ülkelerinden biri. Böyle önemli bir ülke bu kadar cahilliği asla kaldırmaz. Daha fazlasını söylemeye de dilim varmıyor.
Ey sakallı Hüsnü, sana söylüyorum, beni duyuyor musun?